Şimdi en önemli detaylardan bir tanesi kaplamadan önceki hazırlık. Demir tozu, kil uygulaması, ardından üç aşamalı polisaj işlemi.
Arabamızın genelde çoğu bitti. Tamponlarımızı, kenarlarımızı dönmesini yapıyoruz, korumasını yapıyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki çoğu firmada tamponlar yapılmıyor.
Evet.
Çünkü bunlar plastik aksam olduğu için araç değeri e, kaybettirmediği için genelde yapmıyor.
Hı hı.
Ama biz ne diyoruz? Tampondan her yerini başladığımızda komple kaplıyoruz. Özellikle tampon aralarını silerek, kalan taşları, buraları havayla ve alkolle silerek temizliyoruz. Tamponları biz sıfırdan kesmediğimiz için biz firma olarak bunları hep içine büküyoruz.
Kesim yapmadan dışarıdan şablon alınarak araca P P F'i konulup içe kıvırma tekniğiyle biz bu işlemi uyguluyoruz. Sebebi tamamen aracınıza bir falçata çiziği ve bir hasar bırakmadan bu aracı sizlere teslim edebilmek.
Pay bırakmamızın sebebi arabanın üstünden kesim yapmıyoruz. Arabanın boşluklarından kesim yapıyoruz.
Evet.
Ve pay bırakmanın iki tane yararı var. Birincisi, folyonun sıfırdan kestiğimiz zaman hem arabayı çizmemesini önlüyoruz hem de folyonun atmaması için folyoyu biraz daha uzatıyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
İkinci sebep de yani arabanın dıştan görünümü daha güzel olsun diye, folyonun olduğu belli olmasın diye içeri kıvırma işlemini yapıyoruz.
Evet. Skoda Superb bir beş T S I aracımızda Car Mekan olarak karşınızdayız. Evet değerli Car Mekan takipçileri, arkamda bulunan Skoda Superb aracımız Force P P F işlemi için geldi. Aracı teslim aldık. Gelin hep beraber Skoda Superb aracımızın ön hazırlık ve uygulama işlemlerini beraber izleyelim.
Bir kaplama odasına bakalım. Superb ne durumda acaba? Ustalar kolay gelsin. Şimdi en önemli detaylardan bir tanesi kaplamadan önceki hazırlık. Yani bu ne hazırlığı? Filmlerin sökümü, ardından ön hazırlık, demir tozu kil uygulaması, ardından üç aşamalı polisaj işlemi. Bunlar neden önemli? Hem ustalardan dinleyelim hem de ben dilimin döndüğünce size anlatayım. Şimdi öncelikli olarak demir tozu temizliği neden önemli? Bizim gözle görmediğimiz fakat arabayı yıkarken bezle geçtiğimiz sırada bir pütürcük oluşuyor. Bu pütürcükleri gözle görünmediği gibi yıkamada da çıkmayan minik tozlar, demir tozları. Bunu özel bizim kullandığımız ilaçlarla demir tozu temizliğini yapıyoruz. Ardından aracımıza bir silgi gibi kil uygulaması yapıyoruz. Bu kil uygulamasında da gene dediğim gibi görünmeyen yüzeydeki kir, toz, reçine vesaire biz bu uygulamayı yapıyoruz. Yani kir, toz, reçine ve benzeri olan bütün arabanın yüzeyindeki her şeyi toparlayıp daha pürüzsüz bir hale getirip aracımızı içeri alıyoruz. Tabi burada önemli bir husus daha var. Bu araba ikinci el mi sıfır mı? Çünkü polisaja girecek olan arabayı normalde üç aşamalı polisaj işlemi yapıyoruz. Bu üç aşamalı polisaj işleminde eğer ki aracımızın boyası düzgün durumdaysa, yani aracımız sıfır bayiden gelmişse ince kat polisaj artı üstüne cila uygulamamızı yapıyoruz. Ama eğer ki arabamız ortalama size şöyle söyleyeyim on yirmi bin kilometreden başlıyor. on bin, on beş bin, yirmi bin kilometredeki arabalara genel olarak üç aşamalı polisaj işlemini uyguluyoruz. Bu üç aşamadan kastım ne? Kalın kat pasta, orta kat pasta, ince kat pasta, en sonunda da hare ve cila uygulaması yapıyoruz. Ama tabii dediğim gibi bu arabanın kondisyonuna bağlı olan bir durum. Yani arabanın kondisyonunda boyası yorgunsa biz bunu üç aşamadan yapıyoruz ama bayiden bize geldiyse ince kat polisaj yapıyoruz. Çünkü boyanın yüzeyini fazla almak mantıksız. Hemen Mesut Usta'ya bir soralım. Mesut Usta, şu anda ne aşamadayız? Kolay gelsin öncelikle.
Teşekkürler. Şimdi Muhammed Bey, arabamızın genelde çoğu bitti. Şimdi tamponlarımızı, kenarlarını dönmesini yapıyoruz, korumasını yapıyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki çoğu firmada tamponlar yapılmıyor.
Evet.
Çünkü bunlar plastik aksam olduğu için araç değeri e, kaybettirmediği için genelde yapmıyor.
Hı hı.
Ama biz ne diyoruz? Tampondan her yerini başladığımızda komple kaplıyoruz. Neden?
Hı hı.
Çünkü en çok zemine yakın olan tamponlar olduğu için küçük parçalar da olsa taşlar attığında veya işte boya çatlakları veya zararlılar, hayvanlar yapıştıkları en küçük şeyler, çizikler tamponlar da oluyor genel olarak.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Biz ne diyoruz? Çizikleri korusun, arabamız temiz dursun. Ee, zarar kaybı yapmayalım.
Ben burada senin işlem yaparken, işlem yaparken dikkatimi çeken şey, biz şimdi polisajdan sonra arabayı tabii ki de bir detay yıkamasına daha sokuyoruz. Aralara, derelere, yani görünmeyen bütün yerlere yıkıyoruz ama arabamız P P F odasına geldikten sonra siz bu aracı buraya emanet ettiğiniz için ustaların da duyarlı olarak davranışından ötürü buraların aralarına, yani tamponla çamurluk arası, kapı altına tekrardan burada bir detay temizliği daha yapılıyor. Araba içeri girdikten sonra yarım saat kırk dakika, doğru mudur?
Tabii tabii doğru. Biz burada ne yapıyoruz? Araç bize temiz de gelse tekrar burada İ P A ve alkol temizliği yapıyoruz.
Hı hı.
Kendimiz inanana kadar, gözümüz görene kadar ve bu araları tabii ki ve bu araları özellikle tampon aralarını silerek kalan taşları, buraları havayla ve alkolle silerek temizliyoruz.
Bezden temiz su gelene kadar.
Bunun nedeni ise temizlikten bir kat daha önemli olan, onu da söylüyorum. Tamponları biz sıfırdan kesmediğimiz için biz firma olarak bunları hep içine büküyoruz. Arkadaşım da zaten kenarda çalışıyor. Birazdan size gösterecektir. İçine doğru giriş yapıyoruz. Bunun tutması ve tekrar atmaması için buraların ve sadece bu yüzeyin değil iç kısmının da temiz olması lazım ki yapıştırdığımızda buralar rahat tutsun ve kavlama yapmasın.
Hı hı.
Zaten burada da gördüğünüz gibi böyle silip bir bakacak olursak kordonumuz gayet düzgün ve girmiş bir şekilde müşterimize teslim ediyoruz.
Teşekkür ederiz Mesut Usta, eline sağlık.
Rica ederim.
Arabamıza döndüğümüzde bizi Muhammed Usta karşılıyor. Muhammed Usta şu anda yaptığı işlem tamamen arabanın üstünde kesim yapmadan dışarıdan şablon alınarak aracı P P F'i konulup içe kıvırma tekniğiyle biz bu işlemi uyguluyoruz. Sebebi tamamen aracınıza bir falçata çiziği ve bir hasar bırakmadan bu aracı sizlere teslim edebilmek. Bu konuda da Muhammed Usta kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Muhammed Usta, bu konuyla ilgili bize bilgi verir misin birazcık? Şöyle bir kameralara alalım seni.
Tabii ki de hemen gösteriyorum. Pay bırakmamızın sebebi arabanın üstünden kesim yapmıyoruz. Arabanın boşluklarından kesim yapıyoruz.
Evet.
Ve pay bırakmanın iki tane yararı var. Birincisi, folyonun sıfırdan kestiğimiz zaman hem arabayı çizmemesini önlüyoruz hem de folyonun atmaması için folyoyu biraz daha uzatıyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
İkinci sebep de yani arabanın dıştan görünümü daha güzel olsun diye, folyonun olduğu belli olmasın diye içeri kıvırma işlemini yapıyoruz.
Evet. Çünkü arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Eğer ki bu araba sıfırdan kesilse zaman içerisinde dışarıda oluşan kir tozu bu yüzeye yapışacak ve sıfır kestiğiniz yerin hemen bitiminde burada kirler oluşacak. Yani orada bir folyo olduğu için o folyo normalde buradan çıktığında temiz araba ama dışarıda o tozlar, kirler yapışarak ustamızın dediği gibi kötü bir görünüm sağlayacak sizlere. Teşekkür ederiz ustam. Evet, bu aracımızın da yavaştan sonuna geliyoruz. Zaten işlem aşamalarını üst görüntülerle birlikte izleyeceksiniz. Bizi takipte kalmayı unutmayın. En iyi mekan Car Mekan. Evet, üst görüntülerde izlediğiniz Skoda Superb aracımızın ön hazırlık işlemi, P P F işlemi tamamlandı. Aracımız teslimata hazırlandı. Aracımıza size kısaca bahsedersek tekrardan Skoda Superb bir beş T S I Force P P F ve gayet aracımız şu anda şık ve parlak bir konumda. Müşterimize şimdiden hayırlı olsun. Siz de Car Mekan güvencesiyle aracınıza P P F, cam filmi ve diğer uygulamaları yaptırmayı unutmayın. En iyi mekan Car Mekan.